Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Büün bizim programamızı götüreriz Türkiye devletin Ankara kasabasında. Bulunêrız bir gözäl erdä, kukla teatrosunda, neredä çalışêr bizim Gagauziyada duan insanımız Marina Gargalık, türkçesinä Marina Yuce. O büün çalışêr Halklararası Ankara Kukla Festivalin direktoru hem Teatr Temponun direktoru hem onun oyuncusu. Marina hanım, deerim sizä teşekkürlär, ani pay alêrsınız bizim programamızda. Da ilk sorumum, neçin 20 yıl geeri kararladınız maasuz geçmää Türkiye devletinä hem nicä sizin yolunuz çeketti maasuz bu zanaatta?
Teşekkür ederim ben de bu programı benimle yapmaya karar verdiğiniz için. 23 yıl önce herkes gibi biz de işte, ben o zaman Moldova Devlet Radyosu'nda çalışıyordum. Ondan sonra Türkiye'ye okumaya gelmeye karar verdim. Ankara Üniversitesi'nde edebiyat bölümünde, literatura bölümünde yüksek lisans yapmaya geldim. Yani ben bir edebiyat profesörü olacaktım. Ama hayat öyle göstermedi. Moldova'dayken 3 yıl Kişinöv'da şeyde de okumuştum ben. Tiyatro enstitüsünde. Ondan sonra benim arkadaşım hâlâ kuklacı olarak çalışıyor. Dima Angelov, o da bizim gibi gagavuz. Onunla biz bir kukla çalışmaya başlamıştık. Onun kukla tiyatrosu vardı. Ondan sonra öyle başladık. Sonra burada ben artık Türkçemi ilerlettikçe, üniversitedeyken bizim oradaki kukla oyunumuzu Türkçeye çevirdim. Dima buraya geldi. Sonra burada çok iyi bir kuklacıyla, bir kukla sanatçısıyla tanıştık, Haluk Yüce'yle. Ve ondan sonra artık benim yüksek lisansım bitince kukla tiyatrosunda çalışmaya başladım.
Marina hanım, şindi deyecäm, biz küçükkana kukla spektaklleri çok, çok vardı. Aklımda da tutêrız Karabas, Barabas, Malvinayı.
Evet.
<laughs> Onnarı pek, şindi bizim uşaklarda, deyecez, bölä kolaylık yok siiretmää, çünkü Gagauziyada da, Moldovada da, bilmeerim, var mı kukla teatrosu, ama Gagauziyada yok. Onun için sayêrım, ani bekim bir kısa zamanda olursaydı, sizin dä kolayınız bizä Gagauziyaya gelip bizim uşaklara da gösterärsiniz. Söleseniz, büün çalışmaa kukla teatrosunda kolay mı, ilin mi, ne lääzım bilmää? Çünkü, deyecez, aktör zanaatı bu zor zanaat. Bu lääzım olsun, deyecez, diil sade bilgilär, ama nicä çekim dä buna, sevgi dä bu işä lääzım olsun.
Yani şeyde, her tür sanatla uğraşmak zor bir şey ve her şeyden önce, yani yetenek gerekiyor ve çok çalışmak gerekiyor. Ayrıca okulda okumak gerekiyor. Ha, bazıları tabii özel eğitim görmeden, işte, Türkçe dendiği gibi Allah'ın vergisi olarak elleri o kadar iyi ki kukla tiyatrosunu, yani kuklayla çok iyi çalışabiliyor. Ama yine de bir takım bilgilere ihtiyaç var ve kukla olmak, kuklacı olmak oyuncu olmaktan daha da zor bir şey. Çünkü bir oyuncu kendisi hissediyor, öğreniyor ve oynuyor. Kuklacı, siz elinize canlı olmayan bir şey alıp da ona can vermek zorundasınız ki seyirci size inansın. Ayrıca kukla tiyatrosu, yani son 15-20 yıldır sadece çocuklar için değil, genç ve yetişkinlere de yapılıyor, büyük insanlar için yapılıyor ayrı oyunlar. Ve bizde de var, bizim repertuarda da var o tür oyunlar. Yani bu iş kolay değil ama yapılması mümkün ve kesinlikle çok güzel ve keyifli bir iş.
Söleseniz, sizin repertuar nesoy, sizin rolünüz spektakldä nesoy? Neçin o rolü ayırdınız maasuz?
Şimdi bizim tiyatromuz, işte Haluk Yüce bunu 84'te kurmuş ve gelecek sene bu tiyatro 40 yaşını kutlayacak. Ve bizim repertuarımızda 46 farklı oyun var. Bunlardan sadece 30 oyun çocuklar için, diğerleri genç ve yetişkinler için de var. İşte buradaki işte afişlerden de görebilirsiniz. Ve kukla tiyatrosu artık çok ilerledi dediğim gibi. Artık açık biçim dediğimiz türden. Yani biz öyle şirmanın arkasına saklanmıyoruz. Bizi görüyorlar, seyirciler bizi görüyor. Bir sürü farklı kukla tekniği var. El kuklası var, sopalı kukla var, gölge kuklası var. Çeşit çeşit kuklalar var. Hepsini kullanıyoruz ve ben de birçok oyunda oynuyorum ve orada rolü tabii yönetmen belirliyor. Bizim özelliklerimize göre normal dramatik tiyatroda olduğu gibi hangi kişi o role en uygunsa o rol o kişiye veriliyor. Kukla tiyatrosunda da aynı şekilde.
Sizin en ii rolünüz angınız? Angısı? Angı rolü var, deyecez ölä, bizim işimizdä dä material yaparkan bir materialı çok yapêrsın, birinä tam kapêrsın da o gider, nicä deerlär, ilin gider. Sizdä var mı ölä rol?
Var tabii, her zaman oluyor. Buna ama en iyi rolüm diyemeyiz, en sevdiğim diyebiliriz ya da en zor rolüm diyebiliriz. Birçok var. Bazı kuklalarla çalışırken kukla hemen kendisini size veriyor ve onunla kolay çalışıyorsunuz. Bazıları zorluyor. Onu keşfetmeniz gerekiyor, onunla uğraşmanız gerekiyor, onu seyretmeniz gerekiyor, denemeniz gerekiyor. Bir sürü böyle şey var. Mesela şu arkadaki Sokrates'in Son Gecesi yetişkin oyunu. Orada mesela benim Haluk'la ikimiz oynuyoruz ama benim iki farklı rolüm orada var. Farklı iki kukla. Biri erkek, biri kadın.
Erkek kuklası kocaman böyle boy bende. O bir gardiyan, hapishanede Sokrates'i koruyan adam. O kolay oldu bana. Hemen aldım ve yaptım ve bir hafta içinde. İkinci rolüm Sokrates'in karısı, o başka bir kukla, kadın kuklası. Ama o kaç yıldan beri oynuyoruz. O kukla kendini tam olarak vermiyor. O biraz böyle, ne bileyim, biraz şımarık bir kadın gibi her oyunda farklı bir şeyler yapabiliyor. Öyle şeyler var. Çocuk oyunlarında da bir sürü benim çok sevdiğim kukla var ama işte seyircilerimiz oyunlarımızı bilmediğimiz için ben telaffuz etsem de bir anlamı olmaz.
Söleseniz, kuklaları el, var ustacılar, ani yapêrlar kendileri mi?
Kuklalar burada yapılıyor bizde. Evet, onları Haluk tasarlıyor. Bizim işte kukla yapan Savaş var. Şu anda kendisi tiyatroda değil. Haluk'la birlikte yapıyorlar ama asıl Haluk'un yaptığı iş işte özellikle yüzlerini yapıyor ve hem dekoru hem kuklaları o tasarlıyor.
Deyecez, kukla bu diil diri insan gibi, ama onu da yaparkan lääzım emoţiyaları ölä, onu ölä yapmaa, ani o rolä yaklaşsın. Deyecez, dramatik rolü üstüdü, yok nicä kuklayı yapmaa gülüsünlü.
Tabii ki o tasarlama sürecinde rolüne uygun yapılan bir kukla var. Türkiye'de bazen şunu görüyoruz, yani bir oyun var, bir metin var ama birileri kuklaları yapmış, metni bilmiyor, öylesine yapmış. Sonra o kuklalarla çalışmak çok zor, bazen imkansız. Bize bir başka bir şehirden böyle bir kere teklif gelmişti. İşte şöyle kuklalar yapılmış, şu oyunu yapar mısınız? O kuklaları yapan bilgisiz biriymiş ve onlar kukla değildi, onlar sadece süs, onları bir yere koyarsınız, orada durur, bakarsınız. Ama onnarla çalışmak mümkün değildi. Biz de imkansız dedik, bunnarla biz oyun yapamayız dedik. Sora da kimsey yapamadı zaten.
<laughs> Marina hanım, açan geldiniz bu teatra ilk yıllar çalışmaa, zordu mu kollektiva girmää, zordu mu, nicä deyecez, koymaa spektakl, bu deyecez komanda işi, ölä mi? Toplum işi.
Evet.
Lääzım biri-birinnän annaşmak bulmaa, lääzım, zordu mu o zaman? Osa kolay mı?
Şöyle, Tiyatroya ben başladığım zaman bir kere şu anda bulunduğumuz mekan yoktu. Biz o zaman gezici çalışıyorduk. Ve o zaman iki kişi vardı tiyatroda sadece. Haluk büyümek istemiyordu. Bazen turne yapmak için, gastrol yapmak için ekip topluyordu. Onlar Türkiye dolaşıyorlardı, dağılıyordu. Sürekli çalışmıyorlardı. Sora bu mekanı biz kiraladık, buraya girdik. Ve ondan sora bize başvurun dedik. Çünkü Türkiye'de kukla eğitimi yok tiyatro bölümlerinde.
Anladım.
Kuklayı bizde öğrenebilirler. Ondan sora şey, başvurdular. Biz onnara eğitim verdik.
Ben o zaman müdür olmuştum, tiyatronun müdürü bendim ve ekibi ben kurmuş oldum. Haluk'la birlikte karar verdik, şu kalacak, bu gidecek. Ondan sora onnarı gittikçe daha çok öğrendiler. Çok kalabalık değiliz biz. Bizim tiyatroda şu anda yedi kişi çalışıyor sadece. Bu yedi kişiden beş kişi oyuncu. Ben ve yönetmenimiz dahil, rejisörümüz işte Haluk, hep söz ediyorum. Ondan sora iki erkek oyuncu daha, bir kız oyuncu daha var. Böyle bir tane işte kukla yapımcısı, aynı zamanda teknik, ses ve ışık, bir tane de grafik tasarımcı ve sosyal medya uzmanı. Huzurlu ve keyifli çalışıyoruz. Yani iyi gidiyor şu anda. Ekibi elde tutmak zor. <coughs> Ekonomik olarak zor. Çünkü son yıllarda ekonomik durumu kötü, sadece Türkiye'nin değil, tüm dünya şu anda zorlanıyor. İşte bizim sistem Türkiye'de pek olmayan bir şey. Bizimkiler hepsi her ay maaş alıyor 12 ay boyunca. Bir de şey ödüyoruz onlara, işte yaşlandıkları zaman emekli olacaklar, onun parasını da ödüyoruz her ay. O açıdan zorlanıyoruz ama iyi bir ekibiz. Yani iyi işler yapıyoruz ve çok iş yapıyoruz.
Repertuarı nesoy ayırêrsınız? Bakêrsınız, ne insan mı seviyor, osa kendincesinä mi?
Yok, insan neyi sevdiğine bakmıyoruz. İnsan için sanatsal olarak güçlü ve mesaj olarak da iyi olacak şeyleri, oyunları seçiyoruz. Birçok oyun bizim için özel yazılıyor. Biz diyoruz ki konu şu olsun. Bizim çalıştığımız bir yazar var. Ondan sora o yazıyor, biz metnin üzerinde çalışıyoruz. Ondan sora tekrar o yazıyor, bakıyor. Bizim için özel müzik yazılıyor, o oyuna özel müzik yazılıyor. Sora provalara giriyoruz, çalışıyoruz.
Söleseniz, angı spektakl en çok siiredici geldi bakmaa? En çok insan.
En çok oyun hangisi? Türkiye'de geleneksel gölge tiyatrosu Karagöz var. Belki duydunuz. O böyle beyaz perdede gölge ama renkli gölgeler olarak. Ve Haluk Yüce çok iyi bir usta. O aile tiyatrosu dediğimiz, yani herkes birlikte seyredecek. Çocuk oyunu değil, yetişkin oyunu değil. Hep birlikte ailecek seyrediyorlar. En çok Türkler o oyunları seviyor. En çok onlar izleniyor. Onun dışında bilmiyorum, bir sürü farklı oyunumuz var. Ama bazı mesela çok güzel ve anlamlı oyunlar var. Çocuk oyunu Toz Bezinin Maceraları kütüphanede geçiyor ve kitaplarla ilgili çok eğlenceli bir oyun. O mesela pek satmıyor.
Şuradan şunu görüyoruz ki insanlar kitaplarla çok ilgili değilmiş.
Ölä, ölä, bizdä dä gençlär taa çok telefonnarda, kompyuter.
Evet.
Sorêrsın, angı kiyatları bitki vakıt okudun, sölämeerlär.
Evet, çünkü okumuyorlar.
Şindi bu, deyecez, çin, japon dilindä o kiyatlar, neredä taa çok resimnär var.
Anime, aha.
Anime.
Onlara bakıyorlar.
Aha.
Burada öyle de değil. Bir de şimdi bu çocuk oyunlarını tabii ki çocuklar seçmiyor. Annesi babası seçiyor hangi oyuna götürecek. Annesinin babasının bilgili olması gerekiyor. Ama yani genel olarak çok beğeniliyor bizim oyunlarımız ve biz birçok okulla eskiden çalışıyorduk. Şimdi azalttık. O da yorucu bir iş. Daha büyük projeler yapıyoruz. Ama zaman zaman yine okullara gidiyoruz ve yani hiç sorun yaşamıyoruz. Yani çocuklar çok keyifli. Yani işinizi doğru ve iyi yaptığınız zaman o bir şekilde ulaşıyor insanlara.
Te siz dediniz, edi kişisiniz teatroda.
Evet.
Zor mu götürmää teatroyu finans tarafından, başka taraftan?
Zor.
Çünkü bileriz, ani bu kuklalar da, deyecez, dekoraţiya sţenada da, onnar hepsi para ediyor.
Evet.
Geler mi o kadar gelir, ani siz arttırasınız kazanç paranızı da bir şey enilik almaa?
Yani bir şeyler alabiliyoruz. İnsanların paralarını pek arttıramıyoruz. Çünkü sürekli tiyatroya yatırım yapmaya devam ediyor gibiyiz. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. Ama şöyle belli bir kaliteniz varsa, yani iyi olmak istiyorsanız tabii ki iyi şeyler, iyi malzeme kullanacaksınız, iyi şeyler alacaksınız ve çok çalışacaksınız. Ekonomik olarak dışarıdan gelen biletlerle hiçbir zaman bu işler dönmüyor. Sürekli başka proje yapıyoruz, daha yüksek bütçeli projeler yapıyoruz ki oradan bir para gelsin ki bir sürü şey ödeyebilelim. Yani mekan kirası, elektrik, su, gaz, işte maaşlar vesaire, bir sürü şey var tabii ki. Kolay değil. Biz özellikle koronavirüs döneminde herkes eve kapandığı zaman insanların maaş alması için bizim iki evimiz vardı. Bir evi sattık ve onların maaşlarını ödedik, buranın kirasını ödedik. Çünkü bizde çalışan kişiler aile ve onların da <laughs> çocukları var.
Marina hanım, <laughs> bän siirek bölä insan karşı gelerim, ani bölä kendi işçileri için düşünecek, nicä.
Ama yani onnar da insan, ne yapacaktı ki? Gidebilecekleri, biz onları bıraksaydık dışarıda, onnar bir iş bulamazlardı ki o dönemde.
Sora zor olaceydı genä grupayı toplamaa.
Yok, onun için değil. Sadece Sadece insanca bir şey bence. Yani biz eşimle öyle karar verdik.
Marina hanım, bir genç olan, deyecez ölä, ili kız istesä sizin teatroda çalışmaa, ne lääzım? Onun olsun maasuz bilgileri mi, osa istemesi, deyecez, talant?
Yani bir kere bir talant, yeteneğin biraz olması gerekiyor ama biz şu anda kimseyi almıyoruz. Biz böyle gerçekten huzurluyuz şu anda. Çok gençleri de istemiyoruz çünkü şimdiki gençler çok çalışmak istemiyor. Onlar istiyorlar ki her şey kolay olsun, hafif olsun, hemen çok para olsun.
Kazanç parası.
Tiyatroda öyle bir durum yok. Yani
bütündän verersin kendini.
Biz kendimiz öğreteceğiz ama bazen geliyorlar, deniyorlar ve eğitimin zor olduğunu görünce kendileri gidiyor zaten. Yani buraya yüreğini verecek olan insan çalışabilir sadece tiyatroda. Bir de bizde şöyle güzel bir şey var. Biz çok yurt dışına da gidiyoruz. Yani davet alıyoruz. Ekibi de yurt dışına götürüyoruz ve Türkiye'de pek özel tiyatroların yaptığı bir şey değil. Ama bizim böyle bir lüksümüz var. Çünkü biz dışarıda da çok tanınıyoruz. Ben bazen başka ülkelerde festivallere, şeyde, yarışmalı festivallere jüri üyesi olarak da gidiyorum. Ve tanışıyoruz. Dışarıda da iyi bir prestijimiz var bizim. Ve bizim ekibimiz de yurt dışına gidince herkes daha da bir mutlu oluyor. Bu da bir motivasyon. Burada çalışmaya devam etmek. Öyle ama gençlerle şimdi bize zaman zaman soruyorlar, gelmek istiyorlar ama biz son 4-5 yıldır kimseyi almıyoruz. Öyle iyi.
Söleseniz, spektakllärlän konkurslarda, halklararası konkurslara çıkêrsınız mı? Başka devletlerä gidersiniz?
Gidiyoruz. Bizim 20 tane farklı ödülümüz var. En son yazın Kazakistan'da bir Bencilin Bahçesi, Великан Эгоист oyunumuzla, çocuk oyunu bu. En iyi çocuk oyunu ödülünü aldık. Ondan önce Korkut Efsaneleri yetişkin oyunumuzla Bulgaristan'da bir yıl önce en iyi erkek oyuncu Haluk Yüce şey aldı. En iyi müzik ödülünü biz aldık. En iyi yönetmen, rejisör o oyunla aldık. Böyle böyle yani. Ama Türkiye'de bunun pek bir anlamı yok.
Erken kalkarım herkesten, takip ederim zamanı. Tavukları uyandırmak ilk işim. Çalıştırırım, sayarım onların yumurtalarını.
Köpekleri hiç sevmem, sormayın neden. Öylesine işte, hiç sevmem köpekleri.
Ben iyi biri olmak için çabalıyorum. Ben kimseyi korkutmaktan yana değilim. Kavga etmek, havlamak, ısırmak niye? Ben artık kesinlikle köpek olmak istemiyorum. Ben artık kesinlikle köpek olmak istemiyorum.
İşinizdä en zor ne?
İşimizdä en...
Çünkü biz sţenada göreriz, deyecez, son bitki işi. Ama ne olêr, deyecez, kulisaların ardında, onu biz bilmeeriz. Kaç gün uyumêêrsınız, repetiţiyalar, en zor ne?
En zor dekorları taşımak.
<laughs>
Çünkü devlet tiyatrosunda şey var, özel adamlar her şeyi taşıyor. Biz gittiğimiz her yere tüm dekoru, sahne perdelerimizi, onların tüm demir sistemlerini, tüm ses sistemimizi, hoparlörleri, mikrofonları, her şeyi taşıyoruz, kuruyoruz ve bazen taşıma mesafeleri uzak oluyor. Asansör yok ve her şeyi taşıyoruz ve oyuna kurulmadan önce, o siz gördüğünüz o güzel görüntü olmadan önce bir sürü iş yapılıyor ve yorulmuş oluyoruz.
Te onu bän dä deerim. Sţenaya çıkacek, yorulmuşsunuz, istämeersiniz.
Ama orada bir soluklanıyoruz, öyle değil çünkü.
Ama lääzım gülmää.
Hiçbir zaman, evet, hiçbir zaman böyle bir şey yapamayız. Yani ben yoruldum, şimdi daha düşük bir enerjiyle oynayayım.
Dinnenecäm 5 dakika.
Öyle bir şey yok. Yani her zaman iyi bir şekilde oynamak için çabalıyoruz. Onun dışında da bazen para çok olmuyor. O zaman bana çok eziyet oluyor. Kendimi kötü hissediyorum. İnsanlara zamanında ödeme yapamayınca. Sonra tamamlıyoruz. Onun dışında da bazen evet az uyuyoruz ama bu da bizim işimizin bir parçası. O çok sorun değil.
<laughs> Eni spektaklleri ne kadar sık koyêrsınız? Nicä deyecez, başka teatrolarda deerlär, te çekeder teatr sezonu, eni spektakllän, sizdä nicä bu iş gider?
Neredeyse her sene yapıyoruz yeni bir oyun ama bu sezon için yenisini yapmadık. Çünkü birazcık gençlik oyunu yapacaktık. Ondan sonra bizim gençlerle çalışacaktık. Dedik ki ben ve Haluk oyunda oynamayalım. Ondan sonra çalışıyor gibiydik. Sora kafalar karıştı. Sora bir durduk. Sora bir Alanya Belediye Tiyatrosu kukla yapmamızı istedi ve dekor onnarın yeni oyunu için. Ona çok zaman ayırdık, yeni bir oyun çıkaramadık. Ama bizim zaten o kadar çok oyunumuz var ki, yani biz sadece çocuklara diyelim ki 3 yıl boyunca oynasak, hiç oyun tekrarlanmayacak. 3 yıl sora başka oyunlar çıkacak ortaya. Ama aşağı yukarı her sene bir veya iki oyun yapıyoruz.
Marina hanım, söleseniz, siz sizin spektakllerdä ne dava koyêrsınız, ne neetleri isteersiniz danıştırmaa bizim insannara spektakl için?
Bilmiyorum, yani şeyde, bir oyun sahnelediğiniz zaman her zaman orada bir mesaj var. Her zaman bir şey anlatmak istiyoruz. İşte çocuklara hala Dürüstlüktän, dostluktan, işte dünyanın güzel bir yer olduğundan bahsetmek istiyoruz. İşte yalan söylememek vesaire, ama bunları direkt böyle söylemiyoruz tabii. Oradaki metinler iyi çalışılıyor. Yetişkinlerde de yani dünyada ne oluyorsa ondan bahsediyoruz. Örneğin Sokrates'in Son Gecesi'nde çok fazla felsefe var ve biraz da politika var. Ama bu metin yeni yazılmış bir metin değil. 84 yılında yazılmış ve bakıyorsunuz ki her zaman için geçerli bir metin. Bir sürü ahlaktan bahsediliyor. İşte bir ülke nasıl yönetiliyor, doğrular yanlışlarla ilgili. Korkut efsanelerinde, Dede Korkut hikayelerini biliyorsunuz.
Bileriz,
Gagauzlarda da var. İşte Korkut Efsaneleri oyununu 2 yıl önce sahneledik. Kazakistan bir yönetmenle. Çok güzel bir oyun oldu ama orada biz şeyleri söz etmiyoruz. Onun hikayeleri anlatmıyoruz. Sadece insanlığın uzun zaman önce yaşadığı duyguları, savaş, ölüm, sevgi, kayıp, ne uğruna savaşıyoruz, bütün bunlardan bahsediliyor. Her oyun farklı ama işte hep insani şeylerden bahsediyoruz.
<laughs> Marina hanım, sanêrım, ani biz dä Gagauziyada ne zamansa da, bilmeerim ne zaman, ama görecez sizin bir spektakli.
Belki.
Umutlanêrım <laughs> buna. Şindi var ölä bir sorumum. Geçtiniz 20 yıl geeri yaşamaa Türkiye devletinä. Gücenmeersiniz mi?
Hayır. Yani pişman mıyım diye mi soruyorsunuz? Hayır, değilim. Bu ülkeyi seviyorum. Burada mutluyum, burada bir sürü dostlarım var ve ilk başta çok özlüyordum Moldova'yı, Gagauziyayı, ama onlar geçti ve şu anda bir yere gittiğim zaman burayı özlüyorum. Burası benim evim.
Açan geçtiniz, zordu mu sınaşmaa eni atmosferaya, eni insannara, eni kulturaya, eni imeklerä?
Evet. Yemeklere değil. Yemek yemeyi seviyorum, yapmayı da seviyorum ama buradaki insanlar bizimkilerden çok farklı ve yıllarımı aldı insanları keşfetmek, onların mentalitesini tanımak. Ama iyiyim ben burada.
Çok teşekkürlär deerim sizä, ani pay aldınız bizim programamızda. Çünkü vakıdımız az, ama var nicä dä bu teatr için alli saattan zeedä lafetmää. Bän dä çok teşekkür ederim, ani bulundum bu gözäl erdä. Sanêrım, ani ileri dooru da beki gelecez. Siz Gagauziyaya gelip hep buluşuruz, konuşuruz. Bizä dä efirä gelirsiniz. Saygılı siiredicilär, söleerim, ani bizim programamız yaklaştı sonuna. Biz büün programamızda konuştuk bir gözäl, deyecez, er için. Bulunêrız Tempo teatrusunda. Marina hanım, teşekkür ederim, ani pay aldınız bizim programamızda. Sanêrım, ani ileri dooru da buluşacez. Saygılı siiredicilär, deerim çok saa ol, bizim programamız yaklaştı kendi sonuna.